altmış altıncı sorumuz, aşağıda üç farklı kasenin içerisinde üzerinde sayıların yazılı olduğu toplar bulunmaktadır. Evet. E, her birinden en az bir tane top alınmak şartıyla e, bir miktar top bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir topun üzerindeki sayının asal sayı olma olasılığıyla olmama olasılığı eşittir. E, buna göre torbaya atılan topların üzerindeki sayıların toplamı en fazla kaçtır? Bir kere arkadaşlar bir, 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 bir mutlaka almamız gerekiyor değil mi? E, toplar. Şimdi ilk önce şöyle bakalım. Şu durumda kaç tane var? E, asal sayı üç var. E, üç de burada var. altı tane var değil mi? altı tane asal sayımız var bizim. Peki toplam kaç tane var? dok-, e, üç, altı, dokuz tane var. De topumuz var. Yani şöyle değerlendirelim. E, biz mümkün olduğu kadar e, fazla asal sayı e, değil mi arkadaşlar? Asal sayı olma olasılığı olmama olasılığına eşittir. O zaman biz fazla e, asal sayı alabilmek için bu üç taneyi bir kere direkt al-, alalım değil mi? Buradan üç tane almış olalım. E, buralardan ne yapacağız? üç tane alacağız. E, tabii toplam fazla olsun istiyoruz. İstediğimiz için en büyüklerini alacağız. Ama birinci kasedekiler küçük ama bir tane burada da alma mecburiyetimiz var. En az bir tane top dediği için. İki tanesini de buradan alırız. Hangisini alırız? on üç ile on biri alırız. Buradan toplamımız ne yapar? E, beş, dört daha, e, dokuz, altı daha on beş, dokuz daha yirmi dört, e, yirmi yedi, otuz yedi, otuz sekiz, kırk sekiz yapar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.